Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yeni gelen 3. yıl dönümünü özel eğlence parkını deneyeceğiz. Atlayacağız. Oy. Arabayla gelen var. Oy, M4. Süper. Ay. <laughs> Bir dakika. <clears throat> Aldım onu. Ay. <laughs> Vallahi çok korktum ya. <laughs> Öleceğim diye. Neyse arkadaşlar. Güzel oldu. Şöyle bir seviye atlayalım. Alanı vermiş. Yetişiriz. <clears throat> Arkadaşlar bu arada 3 gündür video atmadım. Beni yani 3-5 kişi takip ediyor ama o 3-5 kişiye söylüyorum. Arkadaşlar 2 gündür hastayım. Pardon, 3 gündür hastayım. Grip oldum. Grip. Yani video çekebilirdim de şimdi konuşamazdım. O yüzden hiç seçmeme kararı aldım. Bugün seçiyorum arkadaşlar. Şu benzinin bir tanesi atalım ya. Ya. <laughs> Tamam, şunu da atalım. Bize lazım değil zaten. Süper. Şöyle bir tane daha seviye atlayalım. Bu arada ben şeyi seçtim arkadaşlar. Adam yeri görmeyi. Yani hile gibi oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Yani işime yarıyor. Hele şuraya bir tane atalım bakalım. Belki bot falan olur. Neyse arkadaşlar, burayı temizledik. Adamlar sanırım arabayla gelmişti ya. Evet. Arabayla Pochinki'ye mi gitsek? Bir dakika bakayım. Yok. Uçarak gidelim hadi Pochinki'ye. Bu arada bu uçma şeysiyle 1500 metreye kadar gidebiliyorsunuz. Aa, sesler var, evet. Oy, tamam süper.
Şuraya atlayalım yeter. Aynen. Ay, önümüzde ne var? Vallahi ödüm koptu bu arada ya. Bunların dördüncüsü nerede? Tamam, gördüm. Ay, kör oldum ya. Süper. Oy, çok iyi 1v4 attık ama. Elime sağlık. <laughs> Şuna bak hele. Aa, bu yeni gelen şey arkadaşlar. Mosin ne, Nagant keskin nişancı tüfeği. İyi. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bu mumya seti benim değil. Lobide bir tane adam vardı. Ona 2 saat yalvardım. Verdi sonunda seti. Şu sana sesine bir bakalım. Uy, fena. 3x kullanırız ya, dursun. Biz arabayla gelmediğimize göre motor alıp gidelim. Evet, bu herkes buraya atladı sanırım ya. Buraya bir geleyim. Alın ama neyse. Şundan bir tanesi. Atalım bakalım. Evet, adam var burada. <laughs> Yanlış attık ama neyse.
İşte bir tane içerim bundan. Bu arada mumya set çok havalı duruyor ya. Ay bombayı yanlışlıkla attım ya. 3 leş de buradan. Çok iyi. Ay ya oradan da vurmazsın be kardeşim ya. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gördüğünüz arkadaşlar, <laughs> yani bu modda böyleydi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.